Evet efendim, Spider Noir'in ilk fragmanı, resmi fragmanı tam olarak şu an yayınlandı ve ben izledim. Reaksiyon videosunu şu an hem Instagram'dan hem de TikTok'tan gidip izleyebilirsiniz. Burada ne yapacağız? Burada tabii ki de incelemesini yapacağız. Spider-Noir fragmanında neler gördük ve dizide bizi neler bekliyor? Bunun hakkında birazcık konuşacağım diyorum efendim. Ama her şeyden önce sizden ricam videoya bir like atarak destek olabilirsiniz. Hadi gelin bakalım fragmanda neler varmış ve dizi tam olarak nasıl olacak, nasıl bir karakter hikayesi ya da olay örgüsü göreceğiz. Bunu birazcık konuşalım. İyi seyirler. Şimdi her şeyden önce Spider Noir'ı bilmeyeniniz var mıdır bilmiyorum ki Into the Spider-Verse ile birlikte çok popüler olmuş bir karakter. Ama yine de Spider-Noir nedir, kimdir ya da Noir'ın evreni tam olarak bu Noir evreni nedir derseniz hızlı bir özet geçelim. Sonra fragmanda gördüğümüz detaylara değinelim. Şimdi Spider-Noir ya da daha doğrusu Noir evreni bin dokuz yüz otuzlarda geçen, e, alternatif bir evren. Daha çok siyah beyaz tondan anlayabileceğiniz üzere böyle Sin City havası olan, Sin City filmin gibi bir havası olan bir evrendir. Ve buradaki baş rol karakterimiz de bir Spider-Man. Ama diğer Spider- Spider-Man'lerden farklı olarak Spider-Noir e, gene Peter Parker'dır, çizgi romanlar için konuşuyorum. Gene Peter Parker'dır, gene radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılmıştır, gene süper güçleri vardır. Ama bizim alışık olduğumuz Peter Parker'dan biraz daha, nasıl diyeyim, tehlikeli, vahşi, öfkeli ya da sağ solu belli olmayan bir karakterdir. Aynı zamanda kendisi bir dedektiftir ki bunu fragmanda falan da görmüştük. Yayınlanan posterlerde falan özel dedektif yazan bir kapısı falan vardı hatırlarsanız. Ee, ve silah kullanan bir Spider-Man'dir şahsen kendisi ama fragmanda da Into the Spider-Verse animasyonunda da bunu pek göstermediler silah kullandığını. Ama normalde işte silah kullanmaktan çekinmeyen, e, kahramandan çok anti e, hero kavramına daha çok uyan bir karakterdir Spider-Noir karakteri. Şimdi fragmana değinirsek ben fragmanın iki versiyonunu izledim. İki şekilde yayınlandı. Bir siyah beyaz haliyle, bir de renkli haliyle yayınlandı. Ama bana sorarsanız hem işte çizgi romanların atmosferi olsun, hem e, Into the Spider-Verse'deki karakter olsun ya da daha çok oyunlarda da görmüştük, Shattered Dimensions gibi oyunlarda. E, siyah beyaz benim daha çok hoşuma gitti. Noir estetiğine, atmosferine çok daha iyi uyan ama tabii ki de bu tamamıyla renkler ve zevkler meselesi. Belki siz renkli versiyonu siyah beyazdan daha çok sevmişsinizdir ama benim tercihim siyah beyaz olacak ki dizi çıktığında yirmi yedi Mayıs'ta çıkıyor bu arada, haberiniz olsun. Çıktığında ben büyük ihtimalle ilk siyah beyaz versiyonu izleyeceğim. Sonradan renkli versiyona da bir göz gezdiririm diyorum. Şimdi fragmanda ne var? Daha doğrusu bu dizi bize ne anlatacak? Şimdi dizimizin ana olay örgüsü aslında bir dedektiflik, e, hikayesi üzerinden geçecek bir polisiye yapımı olarak karşımıza çıkacak. E, söylenene göre filmin konusu, e, Marvel evrenine, daha doğrusu Spider-Man franchise'ında Silvermane isminde bir mafya babası vardır. Denilene göre bu dizide bu Silvermane ölecek ki çizgi romanlarda ölüp Cyborg olarak geri gelmişliği var. Belki ona bağlayabilirler, bilmiyorum. Spoiler da vermiş olabilirim diziyle ilgili ama yani bunlar tabii ki de çizgi roman referansı olarak söylüyorum ben sizlere. E, Silvermane'in ölümünü araştırmak üzerine işte Ben Reilly karakterini göreceğiz. Evet, Ben Reilly diyorum. Normalde çizgi romanlarda Noir karakteri, Spider-Noir, Spider-Man Noir karakteri Peter Parker'ın kendisidir. Ama tahmin ettiğim üzere ya da tahmin edebileceğim üzerine büyük ihtimalle bu bir Sony ve Amazon'un ortak yapımı olduğundan Marvel belki de Spider-Man haklarının da anlaşmaları olduğu için en azından Peter Parker ismini kullanmalarını istememiş ya da yasaklamış olabilirler. Bu da bu yüzden de Sony ve Amazon'da burada, yani Prime Video'da büyük ihtimalle Spider-Man, Peter Parker'dan sonraki en popüler Spider-Man isimlerinden birisi olan Ben Reilly karakterinin Ben Reilly ismini kullanmak istediler ki Ben Reilly aslında çizgi romanlarda Scarlet Spider olarak bilinen Peter Parker'ın bir klonudur aynı zamanda. Ya sırıtmaz, dürüst olayım yani. Hoşuma gitmedi Ben Reilly isminin kullanılması Peter Parker yerine ama çok da aman aman gözüme batan bir detay olmayacak gibi geliyor e, dizide. Ama şunu söyleyeyim, orijinal Noir, yani Spider-Man Noir Peter Parker'dır. Bu tamamıyla değiştirilmiş. Ben Reilly ismi koyulması tamamıyla yeni ve orijinal bir fikirdir. Yani orijinalden kastım yenilikçi bir fikirdir. Onu da söylemiş olayım. Peki fragmanda neler gördük daha fazla? Buna değinmem gerekirse. Şimdi ilk değinmek istediğim detay, bütün fragmanın yüzde doksanında ağ atma olayını bize göstermediler. Sanki e, gıcıklığına yapıyorlarmış gibi işte hatırlarsınız fragmanında e, Noir şöyle yapıyor. Direkt sahne atlıyor. Ağ atmasını falan, o swing özelliğini göstermediler inatla. Dedim acaba bilerek mi göstermiyorlar, diziye mi saklayacaklar çıkmasına falan derken tam en son sahnede Noir'ın e, swing diyeceğim, bu ağ atma olayını swing dendiği için swing yapa yapa şehirde e, dolaştığını gördük. Ekstradan o işte pardösüsüyle beraber süzülerek e, swing yapması daha güzel bir detay olmuş. Dövüş sahneleri fena durmuyor. E, siyah beyazda da baktım, renklide de baktım. Fragman diye mi yoksa dizinin bütçesinden mi kaynaklı bilmiyorum. Bir iki sahnede işte bu C G I'miş işte görsel efektlerin çok yok ama aman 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 kullanmamışlar zaten de. Bir iki yerde gözüme takıldığı oldu. İşte bu bir sahne var. Arabanın üzerinden falan atladığı, arabanın devrildiği falan. Ee, orada çok ya da swing'te falan gözüme takılan böyle hani ufak detaylar oldu. Tam böyle post prodüksiyon tam bitmemiş gibi havası vardı. Ama belki dizi çıkana kadar düzeltirler. İlk fragman üzerinden yorum yapmak doğru olmaz. Aynısını çünkü e, örnek veriyorum, Captain America Brave New World'de de yapmışlardı. Red Hulk çok kötü gözüküyordu fragmanda C G I olarak ama filmde toparlamışlardı. Dediğim gibi fragman üzerinden e, C G I ya da görsel efekt üzerinden yorum yapmam e, yakışık almaz. Onun dışında fragmanda gördüğümüz dizide olacak karakterlere değinmem gerekirse bunlardan bir tanesi Cat Hardy diye geçiyor Noir evreninde ama kendisi aynı zamanda Felicia Hardy diyebildiğimiz yani Black Cat karakteri. Black Cat'in Noir e, varyantı olarak da adlandırabiliriz. E, dizide olacağını biliyoruz. Fragmanda da gördük ekstradan. Onun dışında fragmanda e, yüzde yüz emin olmasam da Electro'yu gördük aslında. Bir kişiyi gördük. E, bir meydanda Noir'la karşı karşıya duruyor. Elini görüyoruz ve eli elektrikli. Yani Spider-Man yapımı bir kişi var. Elinden elektrik saçıyor.
Yani Electro, yani farklı bir karaktere bunu yoramazsınız konu Spider-Man olunca. En ikonik Spider-Man villainlarından bir tanesi şahsen kendisi. Electro karakteri filmde olacak. Sandman karakterinin de filmde olacağı söyleniliyor. Ben fragmanda tam olarak görmedim. Çok ufak bir yerde bir detay gördüm, birisini gördüm. Yüzü biraz kumlu gibi geldi bana. Dedim bu mu Sandman falan dedim ama yüzde yüz emin değilim. Görsel zaten koymuşumdur ya da siz de fark etmişsinizdir. Yorumlarda yazın, bu Sandman mi yoksa cidden ben bir yerlerimden mi uydurdum? Lütfen beni aydınlatınız diyorum. Sandman'i gördük, Electro'yu gördük, ee, Cat Hardy yani Fetish yani namı değer Black Cat'i gördük fragmanda. Ve onun dışında çok aman aman bir, yani en azından bize sundukları bir şey yoktu. Bu zaten ilk fragmandı daha doğrusu. Daha doğrusu teaser trailer'dı yani bu tam trailer fragman da değil. Teaser trailer. Fragmanı fragmanın mahiyetinde bir videoydu. Bir e, yaklaşık iki dakikaydı ve gerçekten güzel bir fragman bizlere sundular. Benim beklentim arttı ki zaten ilk duyurulduğu günden beri bekliyorum. Çünkü Noir, Spider-Noir diğer Spider-Man'lerden işleniş olarak böyle daha karanlık, daha karanlık değil ama karanlık, daha ciddi bir karakter olduğu için farklı atmosfer bizlere sunduğu için daha fazla ilgi çekebiliyor. O yüzden benim beklentim arttı. Dediğim gibi Mayıs'ta, yirmi yedi Mayıs'ta, yirmi altı Mayıs'ta da Mandalorian ve Grogu çıkıyor. Güzel peş peşe olacak. Onu sinemada izleriz. Diğerini de işte Prime'den izleriz. Prime Video'dan, reklam değildir. Ee, yirmi yedi Mayıs'ta çıkacak. Ben eğer bir terslik olmazsa o zamana kadar incelemesini de çekmiş olacağım sizlere bölüm bölüm. Her bütün bölümleri tek seferde mi yayınlarlar bilmiyorum. sekiz bölüm olacak bu arada. Part part mı yayınlarlar bilmiyorum. Ama ben part partsa her bölüme bir inceleme, tek seferde yayınlanırsa hepsine toplu bir inceleme. Merak etmeyin, sizler için çekeceğim. Ekstradan fragmanda çok güzel bir Batman göndermesi yapmışlar. Noir'ın böyle çatıda durduğu, yağmurlu bir havada arkasından böyle yıldırım düştüğü bir sahne var. Tabii ki de bu ikonik, çok ikonik olmuş hatta. Batman işte Animated serisindeki o ikonik portresine, pozuna aslında teknik olarak bir referans niteliğinde yapılmış. Çok güzel bir detaydı. Çok hoşuma gittiğini de belirtmek isterim. Sizin merak ettiğiniz bir detay ya da benim kaçırdığım, bahsetmeyi unuttuğum bir detay varsa lütfen yorumlarda belirtiniz diyorum efendim. Benden şimdilik bu kadar. Videonun başında dediğim gibi videoya bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay.